Merhaba arkadaşlar, en baştan serisi asal çarpanlara ayırma bizim için önemli bir konu çünkü bu konudan sonra gelecek olan OBEP OKEK için yardımcı olacak bir konudur. Zaten adı da üstünde gençler biliyorsunuz, bakın asal neydi asal? Kendisinden ve birden başka böleni olmayan birden büyük sayılar. Yani şu bizim bildiğimiz 2, 3, 5, 6 olmaz, 7, 8 olmaz, 9 olmaz, 10 olmaz, 11 gibi gelen sayılar. İşte bunların ayırmasını öğreneceğiz arkadaşlar bu videoda. Ve hemen sendeyiz şimdi konu anlatımını yaptıktan sonra size şu soruyu sordum. Bu soruyu sizden çözümünü istemiştim. Şimdi bu soruyu geçiyorum, çözeceğim. Ama testi bitirdikten sonra tekrar bu soruya döneceğim. Şimdi hemen bir bakalım arkadaşlar. Asal çarpanlara ayırma. Şimdi bana diyor ki soruda 400 eşittir 200 üzeri x çarpı 5 üzeri y olduğuna göre x artı y nedir? 400'ü parçala diyor. Asal çarpanlara ayırmanın en önemli kurallarından biri sayıları asallara nasıl ayırıyorum? En küçük asal olan 2'den başlayıp tek tek bölüyorsunuz arkadaşlar. Bu bölmeyi siz kendi kafanıza göre farklı farklı yaparsınız ama temelden öğrendiğimiz için önce bir çizgi çekiyorum, 2'ye bölüyorum. 2'ye böldüm 200. Tekrar 2'ye bölünüyor bakın 100. Tekrar 2'ye bölünüyor 50. Tekrar 2'ye bölünüyor 25. Artık 2'ye bölünmüyor, 3'e bölünmüyor, 4'e bölünmüyor. Zaten 4'e bölmüyorum. Asal aradığım için 5'e bölüyorum. 5. Tekrar 5'e bölüyorum 1. Bakın ne oldu arkadaşlar? 1, 2, 3, 4. 4 tane 2. 1, 2, 2 tane 5. O zaman ben bunu üslü sayı şeklinde yazarsam 400 eşittir 2 üzeri 1, 2, 3, 4 çarpı 5 üzeri 1, 2. Benden de ne istiyor? X'in 4 olduğunu buldum. Y'nin de 2 olduğunu buldum. Topladığımız zaman ne yapar? X artı Y 6 yapar arkadaşlar. Deniz seçeneği. Hani dedim ya farklı da çözebilirsiniz. Nasıl çözeceğiz hocam? 400 sayısı arkadaşlar birçok arkadaşımız biliyor 4 çarpı 100. Güzel. 4 nedir burada? 2 çarpı 2'dir. 100 nedir? 10 çarpı 10'dur. Bakın açıyorum hala. 2 asal, 2 asal, 10 asal değil. 10'u da açalım 2 çarpı 5. Diğer 10'u da açalım 2 çarpı 5. Ne oldu? 1, 2, 3, 4 tane 2. 1, 2 tane de 5. Böyle de çözebilirsiniz. Ama şu kalıbı öğrenin arkadaşlar. Geldim. 390 sayısının en büyük asal çarpanı nedir? Hemen yazıyorum. 390 sayısı. Şimdi arkadaşlar bakın. 390. 2'ye böldüm. Kafam birazcık karışabilir. Çünkü bir sürü şey var içerisinde. Bakıyorum. 2'ye böldüm. 3'te 2 bir defa var. 19'da 9 defa var. Bu 5 defa. 195. 2'ye bölünmez. 5'e böldüm.
19'un içerisinde 5 3 defa var. 3 kere 5 15. 45'te 9 defa var. 39. Tekrar bakıyorum 3'e bölüyorum. 3'e bölündüğünü görüyorum. 3'e böldüm. 13. 13 asal sayı 13'e böldüm. 1. O zaman 390 sayısı neye eşittir? 2 çarpı 5 çarpı 3 çarpı 13'tür arkadaşlar. Hani bunu kısa olarak yaparsak şu şekilde yapabiliriz ki en büyük asal hangisi arasında 13'tür. Cevap Edirne. Ama ben bunu genelde bu şekilde yapmam. 390 sondaki sıfırı gördüm mü? Gördüm. O zaman bu 39 çarpı 10'dur. 10 nedir arkadaşlar? 10 da 2 çarpı 5'tir. 39 nedir? Bu da 3 çarpı 13'tür. Bunları da bilirsek işimiz daha hızlanmış olur. Geldik 144 sayısının pozitif tam bölen sayısı nedir? Şimdi ne demek hocam pozitif tam bölen sayısı? Şimdi arkadaşlar biz buna pozitif tam bölen sayısı PBS diyoruz. Konu anlatımlarında pozitif bölen sayısı olarak kullandık ama tam bölen sayısı. Şimdi sayıları asal çarpanlarına ayırdıktan sonra üst kısımlara gelen yani kuvvetlerin her zaman bir fazlasını alıp çarptığım zaman bize pozitif bölen sayısını veriyor. Hemen şöyle bir hatırlatma yapalım. Nedir? Mesela 10 sayısını açalım arkadaşlar. 10 nedir? 2 çarpı 5'tir. Sorudan bağımsız anlatıyorum. Bir genel tekrar olmuş olur. 10 2 üzeri 1, 5 üzeri 1. Şimdi pozitif bölen sayısını ararken PBS üst kuvvetleri birer tane artırıyorum. 1 artı 1. 2 kere 2 4. 4 tane pozitif böleni var. Şimdi onun bölenlerini yazarsak bakın 1'e bölünür, 2'ye bölünür, 3'e bölünmez, 5'e bölünür, 6, 7, 8, 9, 10'a bölünür. 10'un 4 tane pozitif böleni var. 4 tane de negatif böleni var. Zaten pozitif bölenle negatif bölen sayısı aynıdır. PBS negatif bölen sayısına eşit olduğunu söylemiştik. Tam bölen sayısını isteseydi tam bölen sayısı o zaman 2 tane pozitif bölen sayısına eşittir. Şimdi hani dedik ki ezber yapmayalım. Hocam ezberledik. Niye burayı 1 artırdık? Sevgili arkadaşlar burada aslında siz şunu söylüyorsunuz. Diyorsunuz ki bu 10 çarpan içerisinde kaç tane 2 var? Bir tane. Peki kaç tane 2 alma şansım var? Bir tane değil arkadaşlar. Ya bir tane 2 alırım. Bir tane. Bu bir şansım olur. Ya da 0 tane hiç almam. 0 tane. O yüzden 2 tane şansınız vardır burada. Yani mesela 3 üzeri 4 çarpı 5 üzeri 2. Burada 3'ten kaç tane var? 4 tane var. Ama benim 5 tane alma şansım var. Ya 4 alırım. Bak 1. Ya 3 alırım. Ya 2 tane alırım. Ya 1 tane alırım ya da hiç almam. O yüzden hep 1 artırıyoruz. Yani sayıları 1 artırarak çarpıyoruz. Ana mantık bu. Pozitif bölen, negatif bölen ve tam bölen. Şimdi benden ne istiyor? 144'ün pozitif böleni. Benim bunu bir asal çarpanlarına ayırmam lazım. 2'ye böldüm. 7, 2, 72. Tekrar 2'ye böldüm. 7, 2'ye böldüm 3. Kaldı 1. 12'de 6. Tekrar 2'ye böldüm. 18. Tekrar 2'ye böldüm. 9. Artık 2'ye bölünmez. 3'e böldüm 3. 3'e böldüm 1. O zaman 144 sayısı niye eşitmiş? Bakın 1, 2, 3, 4 tane 2.
3'ten kaç tane? 1, 2 tane 2. Şimdi ben pozitif böleni arıyorum ya. Elimde kaç tane 2 var? 4. Bir de hiç almama durumum var. 5. O zaman 1 artırdım işte 5. Kaç tane 3 var? 2. Bir de hiç almama durumum var. 3. 5 kere 3 ne yapar arkadaşlar? 15 yapar. O zaman cevabımız tam bölen sayısı 15. Tam bölen, pozitif tam bölen. Tam bölen sayısını sorsaydı sadece 15, 15, 30. Negatif bölen sayısı bu da 15 olurdu. Bir sonraki soruya bakalım. 180 sayısının içerisinde asal olmayan pozitif tam bölen sayısı. Asal olmayan. Ben bir önce bir 180'i bir arayayım bakalım. Bu bölenler kaç tane? 2'ye böl 90. 2'ye böl 45. 2'ye bölünmez. 3'e böl 15. 3'e böl 5. 5'e böl 1. O zaman arkadaşlar 180 sayısı 2'den 2 tane, 3'ten 2 tane, 5'ten 1 tane. Şimdi ben ne arayacağım? Bunun içerisinde asal olmayan pozitif bölenleri arayacağım. Pozitif bölen sayısının tamamını bir bulayım. 2'den 2 tane var. 1 artırdım 3. 3'ten 2 tane var. 1 artırdım 3. 5'ten 2 tane var. 1 tane var. 1 artırdım 2. 3 kere 3 9. 9 kere 2 18 tane ne var arkadaşlar? PBS var. Soruyorum size. Kaç tanesi asal? Zaten bunlar ortak böleni değil mi? O halde dikkat bakın. Bir daha yazayım. 2, 3 ve 5 asal bölenler. Çünkü bu sayılar asal bölen. Bunlar neyin içerisinde? 18'in içerisinde. 18 tane pozitif bölenin içerisinde 3 tanesi asalsa 15 tane asal olmayan vardır arkadaşlar. O yüzden cevabımız Bursa diyoruz. Geldik 6. soruya. 300 sayısının pozitif tek tam bölen sayısı kaçtır? Hemen bu sefer 300'ü böyle tek tek ayırmayalım. Kısa yolla ayıralım. 300 2 çarpı 3 çarpı 100'dür. 100 de 10 çarpı 10'dur. Onları da ayırıyorum arkadaşlar. 3, 2 çarpı 5, 2 çarpı 5. O zaman yazıyorum. 300 sayısı 2'den kaç tane var? 2 tane var. 2'den 2 tane. 3'ten 1 tane var. 5'ten 2 tane var. Şimdi buraya dikkat edin arkadaşlar. Benden sadece tekler istiyor. Bakın sadece tekler. Çiftler istemiyor. Hemen şunu düşünün. Diyorum ki ya bunun bir PBS'sini bulayım. Toplam kaç tane pozitif böleni var? 2 tane 2, 1 artırdım 3. 1 tane 3, 2, 1 artırdım 2. 2 tane 5, 1 artırdım 3. Ne yaptı? 3 kere 2 6, 6 kere 3 18. 18 tane PBS var. Şimdi ben düşünüyorum 18 tane PBS var ama bana ne lazım? Tekler lazım. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın buraya dikkat edin. Bir sayının tek olduğunu bulmak için içinde sadece tekler olması lazım. Bakın çifti de bulamazsınız. Çünkü içinde tek ve çift olan sayılar da çifttir. Ama tekin tek bir kuralı var. İçinde sadece tek sayı olacak. Ya da bunu şöyle de düşünebiliriz. Tek sayı ne demek? 2'nin katı olmayan demek. O zaman ben 2'nin katı olmayanı bulacağım. Nasıl bulurum bunu? Tek bir şansım var. Sayının içerisindeki çift olanları silerim.
O zaman tek tek pozitif bölen sayısı. Nedir arkadaşlar? 3'ten bir tane var, 1 artırdım 2. 5'ten 2 tane var, 1 artırdım 3. 6 tane tek PBS var. Şimdi bazen sorularda çifti sorulur size. Çiftleri bulmayın. Hani öğrenci şunu yapıyor. Bunu anlatıyorum. Hocam tekte tek olacaksa çifte de çift olacak. Hayır, çifte çift olacak diye bir kural yok. Çiftinin yanında tek de olsa olur. O yüzden ben hep tekleri bulacağım. Soruda bana çifti mi sordu? Sorsun. Buraya yazalım. Çift. O zaman şunu diyeceğim. Önce teki bulacağım. Kaç tane? 6 tane. 18 tane PBS'den 6 tanesi tekse 12 tane çifttir. Unutmayın, her zaman teki buluyorum. Tek nedir? 2'nin katı. 2'nin katı olmayanı bul ki 2'nin katı olanları rahatlıkla bulabilirsiniz. Mantık bu. Hemen bir sonraki soruya bakalım. Bu da aynı mantık. Bu sefer 5'in katını istiyor. Ben neyi bulacağım? 5'in katı olmayanı bulacağım. Çünkü rahat bulurum. Niye? 5'leri silerim. O zaman 450'yi bir yazalım bakalım. 450'yi. Bu sefer de böyle yapalım. 2'ye böldüm. 2, 2, 5, 225. 5'e böldüm arkadaşlar. 45. 3'e böldüm 15. 3'e böldüm. Tekrar 5. 5'e böldüm 1. O zaman 450 sayısı neye eşit? 2'den 1 tane. 3'ten sırayla yazayım isterseniz. 2, 3, 5 diye. 2'den 1 tane var. 3'ten 2 tane var. 5'ten 2 tane var. Şimdi bana 5'in katı mı lazım? Önce ben bir PBS'yi bulayım. Toplam kaç tane pozitif bölen var? 1 artı 1. 2'yi 1 artırdım. Yani üstünde 1 vardı. 1 artırdım 2. Bu sefer böyle yazalım. 3 tane, 2 tane 3 var. 1 artırdım 3. 2 tane 5 var. 1 artırdım 3. Ne yaptı burası? 2 çarpı 3 çarpı 3. 3 kere 3 9. 18 PBS. Pozitif bölen sayısı var. Şimdi ne lazım bana? 5'in katı lazım. Şimdi 5'in katı içinde illa 5 mi olacak? Hayır. İçinde 5 olacak ama 5'in yanında farklı sayılar olabilir. Ama soruyu şöyle sorsam 5'in katı olmayan desem mantık basit. Hocam 5'in katı değilse içinde 5 olmayacak. O zaman şunları silerim. Bakın 5'in katı olmayanı bulacağım. Olmayan. 5'leri sildim. Ne yapıyorum? 2 üzeri 1, 1 artırıyorum. 3'ten 2 tane var. 1 artırıyorum. Bu da ne yaptı? 1 kere 1, 1 artı 1 2. 2 artı 1 3. 6 tane 5'in katı olmayan var. Şimdi 18 pozitif bölenden, şuraya da dikkat edin, pozitif istiyor. 6 tanesi 5'in katı değilse 12 tanesi 5'in katıdır arkadaşlar. 12, hatta şöyle diyelim 12 tane. Şunları silip böyle yapayım. 12 tane 5'in katı. Soruda bana şunu sordu. Pozitif değil de tam böleni sordu. O zaman şunu diyorum. 18'i pozitifse 18'de negatif 36 tane.
6 tane 5'in katı, 6 tane de negatif 5'in katı olmayan var. 6 tane 5'in katı olmayan, 6 da negatif 5'in katı olmayan var. Toplam 12 tane 5'in katı olmayan var. Çıkardığım zaman ne yapar? 36 eksi 12, 24 tane tam bölen sayısı var. Ya da pozitif bölenin 2 katı olduğu için tam bölen sayısı. 12 pozitif bölen varsa 12 tane de negatif bölen vardır diyoruz. Mantık bu. Geldik 8. soruya arkadaşlar. 150 çarpı x eşittir y kare olduğuna göre x'in en küçük değeri için x artı y toplamı kaçtır? Şimdi düşünüyorum. 150 çarpı x. Şimdi 150 diyor ki yanına bir şey yaz, kare olsun. Basit. 150 yazarım hocam. Bakın dershanede bunu çözerken birçok öğrencimiz böyle diyor. 150 yazarım. Tamam ama sana ne diyor? En küçük değeri diyor. He. O zaman demek ki 150'nin içinde kareler var. Bunu nasıl anlayacağım? Hemen asal çarpanlarını ayırıyorum. 150 hocam böyle ayıralım. 15 çarpı 10. 15 nedir? 5 çarpı 3. 10 nedir? 2 çarpı 5. Yani 150 sayısı nedir arkadaşlar? Hemen bakıyorum. 2'den 1 tane var. 3'ten 1 tane var ama 5'ten 2 tane var. Yazıyorum 150'yi. 2'den 1 tane, 3'ten 1 tane, 5'ten 2 tane var. Yanında bir x var. Eşittir. Bu bir tam kare olmuş. Şimdi buraya dikkatlice dinleyin. Şimdi 2'den 1 tane var. Benim buraya muhakkak bir tane 2 yazmam lazım ki kareye dönüşsün. Hatta şöyle kırmızıyla yazalım. Bir tane 2 yazdım. 3'ten bir tane var. Bir tane daha yazmam lazım ki x'e 2 tane 3 olsun. 5'ten 2 tane var. Zaten 2 tane var. Yazmama gerek yok. O zaman arkadaşlar bu soru şöyle oldu mu? 2'nin karesi, 3'ün karesi, 5'in karesi y kareye eşit. O zaman 2, 3 ve 5 hepsi kare olduğu için 2 kere 3 6, 6 kere 5 30. 30'un karesi y kareye eşit. O zaman burada y'miz 30. X'imizi zaten bulmuştuk. X'imize 1, 2, 1, 3 yazıyorum. Yani x'imiz de 6. Benden ne istiyor? X artı y istiyor. X artı y. Bir tanesi x'imizi 6 bulduk. Diğerinde 30 bulduk. Toplamı ne yapar arkadaşlar? 36 yapar. Lütfen şuna dikkat, en küçük. Yoksa ben buraya 150 veririm. Olay biter. Ama bana ne diyor? İçindeki kareleri al ondan sonra ver diyor. Bu sefer bakalım o küp olsun diyor. Yani 3 tane olsun diyor. Hemen 54'ü açıyorum. 54. 2'ye böl 27. 3'e böl 3. 3, 9 pardon. Şurayı sileyim. 3'e böldüm 9. Tekrar 3'e bölüyorum. 3. Tekrar 3'e bölüyorum 1. O zaman arkadaşlar 54 sayısı 3'ten 3 tane var. 2'den 1 tane var. Yerine yazıyorum. 54 yerine 3'ten 3 tane, 2'den 1 tane çarpı A eşittir B küp. Tamam. Şimdi düşünüyorum. 3'ten 3 tane var. Gerek yok A yazmama. 2'den 1 tane var. O zaman ben buraya 2 tane 2 yazayım ki 3 tane 2 oluşsun. Başka da bir şey yok. O halde A'mız belli oldu. A'mız 4. Bunu aldım. Şimdi düzenliyorum. 3'ün küpü, 2'nin küpü, B küp.
2 kere 3 6, küp üstler aynı olduğu için 6 eşittir B küp. Buradan da B'yi yakaladım arkadaşlar. B'miz de kaçtır? 6 oldu. Ha, bana A, B'yi sormuyor. A'nın en küçük değerini soruyor. A'mız kaç? 4'tür. A, B'yi sorsaydı B 6, A artı B'ye 10 yapardı. Mantık bu arkadaşlar. Şimdi dönelim isterseniz tekrar birinci sorumuza. Hemen bakıyorum. Bu sefer 12 çarpı A kare çarpı B küp olduğuna göre A artı B toplamının en küçük değeri. 12 çok büyük bir sayı değil, açabilirim. 6 kere 2 12. 3 çarpı 2 çarpı 2. O zaman 2'den 2 tane, 3'ten 1 tane. Dikkat lütfen, A kare var burada. Bu da B küp'e eşit. Buraya kadar tamam. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın kare var. Şimdi 3'ten bir tane var. Ben şunun A karenin içerisine bir tane 3 yazarsam 3'ün karesi olur. Bir tane de burada var. 3'ün küpü olur. O zaman B'nin 1'i 3. 3'ün küpünü buldum. Devam ediyorum. Bitmedi. Niye? 2'den 2 tane var. Ben buraya bir tane 2 yazarsam, dikkat burası önemli. Bir tane 2 yazdım. 2'nin karesi oldu. Kare de burada var, 4 oldu. Ama ben 3 küp arıyorum. O yüzden 2 yazamam. Burasına o zaman hemen düşünüyorum. Ne yazayım? Küpü oluşturamıyorsam, küçük geliyorsa 6'yı oluştururum. 6 da bir küptür. O yüzden arkadaşlar ben buraya 2'nin karesi yazarsam 2'nin karesi, kare de burada var. Bakın ne oldu? 2'nin karesi çarpı 3'ün 1'i. 3 yazdım. 3'ün karesi oldu. 2'nin karesi yazdım. 2'nin 4'ü oldu. Burası 3'ün küpü oldu. Şu ikisi. Bu ikisi de 2'nin 6'sı oldu. Bana küp lazım. Hiç sorun değil. 2'nin 6'sı da zaten arkadaşlar 2'nin karesinin küpü değil mi? O yüzden buraya yazacağım diğer sayı da 4'tür. O zaman 4 yazdım. Buraya da 2'nin karesinden dolayı ne geldi arkadaşlar? 2'nin 4'ü 2'nin 6'sı oldu. O halde düzenliyorum tekrar. Bakın 3'ün küpü 2'nin karesi 4 yapar. 4'ün küpü eşittir B küp oldu. Buradan da B'miz 12 olur arkadaşlar. Çarparsak. Şöyle yapalım. 12'nin küpü olur. B'miz 12 olur. A'yı kaç buldum arkadaşlar? 1'i 3, bir de 4'ü koyacağım. 3 çarpı 2'nin karesi. A'mız da buradan 3 çarpı 4'ten A'mız da 12 oldu. Düzgün yazayım şunu. A'mız da 12'ye eşit oldu. O halde benden ne istiyor? A artı B'nin toplamını istiyor. A artı B. A'yı 12 buldum. B'yi de 12 buldum. Toplarsak 24 olur. Edirne seçeneği. Evet arkadaşlar, böylelikle soruların hepsini çözmüş olduk arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.